Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım ve modele 3 renk kullandım. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine sarı ile güzel bir açık mavi kullandım arkadaşlar. Modeli ben sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yapacağınız yazmanız desenliyse deseninden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere kalan bir şey. Nasıl tercih ediyorsanız, ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltabilirsiniz. Yine sizlerin tercihi arkadaşlar. Ve kullandığım tığım 21 numara benim. Siz 20 ve 22'yi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla yapabilirsiniz. Tığlamayı da şöyle göstereyim. 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatacağım. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 7 kez ilerliyoruz böyle. Ben daha önce ilerlemiştim ve bu 6 oldu. Bununla birlikte 7 oldu. 7 kez ilerledikten sonra 7 tane zincir çekiyorum. Ve 7 modeli hemen ters çevirdim arkadaşlar. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Şimdi iki kez doluyorum ve oluşturduğum 7 zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve trabzan yanından giriş yaptım. 2, 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. 9 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu arada yaprağını yapıyorum. Yaprak iki aşamadan oluşuyor. Şu anda ilk aşamasını yapıyorum. 9 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ve bununla 9 olacak. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 12 tane zincir çekiyorum.
Ve 12. 12 tane zincir çektikten sonra modeli ters çevirdim. 3 tane zincir çektiğim bölüme giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektikten sonra modeli tekrardan ön yüze çevirdim. Ve oluşturduğum zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle bağladım 5 tane zinciri. Şimdi 2 tane zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. İlkini 5 zincir, ardından 2 zincir çekerek devam ediyorum. 2 zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Toplamda 13 tane yapacağım. 2, 4, 6, 8 ve bu 10 oldu. 11 ve bu sonuncu arkadaşlar. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemine bağladım. Şöyle göstereyim. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi 19 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 8 ve 19. 19 tane zinciri yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle yuvaya bağladım arkadaşlar. Ve şimdi 3 tane zincir çekerek hemen tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 5 kez ilerleyeceğim. 3 tane zincir çekerek ve bununla 5. olacak. 5 kez ilerledikten sonra şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 4, 6, 8 ve 10. Modeli hemen ters çevirdim ve 19 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. 9, 10 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve modeli ön yüze çevirdim. Sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. 7 tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Ve şimdi buraya da pırpır yapacağım arkadaşlar. 10 tane zincirden oluşan bölüme 2 zincir çekerek giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Toplamda 9 tane pırpır yapacağım. 2 zincirden oluşan. 2 zincir çekerek sık iğne ile bağlıyorum. Ve toplamda 9 tane olacak. 2, 4, 6 oldu.
7, 8 ve bu 9 oldu. 9 tane pırpır yaptıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çekerek hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Modelin çimeni böyle devam ediyor. Yine 7 kez ilerledikten sonra 7 tane zincir çekerek yuvayı oluşturup devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum. Şimdi hemen sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne işlemiyle bağladım. Ardından bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve ipimi aldım, çektim, kapatmadım. Yeniden doladım, giriş yaptım, ipimi çektim ve kapatmadım. Yeniden doladım ve giriş yaptım, ipimi çektim. 3 tane almış oldum arkadaşlar ve şimdi kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir tane zincir çektim. Yeniden ilmeğimi hafif gevşek tutarak bir kez doladım ve kapattığım bölüme giriş yapıyorum. Yeniden ipimi aldım ve kapatmadım. Yine 3 tane alacağım ve bu üçüncü ve tümünü kapattım yeniden. Ardından bir zincir, tekrardan ilmeğimi hafif gevşek tutarak bir kez doladım ve kapattığım bölüme giriş yapıyorum. Yine 3 tane alacağım ve 3 tane ilmeğimi yeniden kapatıyorum arkadaşlar. Ve şimdi gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane yapmış oldum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir kapattım, bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Yeniden şimdi 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İlkini 4, ardından 2 tane de 3 zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Ve bununla üçüncüyü yapmış oldum. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum. Ve 9. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bunun gibi 3 tane daha yapacağım. Toplamda 4 tane olacak. İşlem aynı, bir zincir çektikten sonra ipimi hafif gevşek tutarak bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım, ipimi çektim ve kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım, ipimi çektim ve kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım, ipimi çektim ve şimdi kapattım arkadaşlar. Ve bir zincir, yeniden işlem aynı şekilde devam ediyorum.
Yine güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız. Şu anda üçüncüsünü yapıyorum. Bu arada ben 4 tane yaptım. Siz sayıyı çoğaltabilirsiniz büyütmek isterseniz motifi. İşlem aynı şekilde sayıyı çoğaltabilirsiniz. Ben 4 tane yaptım. Ve bu sonuncu arkadaşlar, dördüncüyü de devam ediyorum. Ve yine 9 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yuvaya giriş yaptım. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar bugünkü. Evet arkadaşlar, şunu da tersten yapacağım. İpleri tersten yapıyoruz ve tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz bu kadar.
Şöyle dediğim gibi ben motifini yaparken 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Siz sayı çoğaltabilir veya 3 tane de yapabilirsiniz. Size kalan bir şey arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız. Ben 4 tane yerleştirdim. Şöyle tümünü göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten yine çok güzel durdu. Evet, şu anda ütüsüz model arkadaşlar. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Modelimiz bu kadar. Şunu da belirtmek istiyorum. İki motifin arasına ben 3 tane zincir çekerek 7 kez ilerledikten sonra yuvayı oluşturdum arkadaşlar. Siz genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Şöyle ben 7 kez ilerledim. Daha sonra yuvasını oluşturdum. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaşırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem şimdiden affola diyerek yapın. Pardon. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.